Aşağıdakilerden hangisi bir kasidenin taç beyti değildir? Taç beyitte şairin mahlasına yer verilir. Nefi yeter davayı, ko dünya ile kavgayı ko. Nefi'nin ismi yer aldı. O zaman bu bir taç beyittir. Yümnü natinden güher olmuş Fuzuli sözleri, Fuzuli'nin mahlasına yer verilmiş taç beyittir. Ahmet çeke cevrünü ve lütfün göre ayar derken burada yine ismine yer verildiği için kasidenin taç beytidir. E şıkkına baktığımızda Avni kuyun terkin telkin etmez başına sultan olup derken yine mahlasına ismine yer verildi. Ama D şıkkı taç beyit olamaz çünkü bir mahlas yoktur. Bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır. Bu parçalarda örnekleriyle birlikte açıklanan edebi terimler aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Evet, bela gönlümüzden geliyor, yoksa o sevgiliden zerrece bir şikayetimiz yoktur. Bizim şikayetimiz gönlümüzdedir, başka kimseden şikayetçi değiliz. Bu örnekte olduğu gibi söylenmesi kolay görülen ama benzeri yapılmak istendiğinde güçlüğü ortaya çıkan sözleri belirtir. Bu sehli mümtenidir. Sehli mümteni'de özellikle Yunus Emre'nin iyi olduğunu biliyoruz. Zaten direkt cevabımız çıkıyor. Eğer elmas olsa bile bize merhem işlemez, biz o deliğin açtığı yarayız ki Süveyda da yani kalbin ortasındaki siyah noktada gizliyiz. Bu örnekte olduğu gibi açık ve düz olan anlatım yerine kapalı, mecaz, güç ve anlaşılır ifadelere yer verilmiştir. Böyle kapalı bir anlatım varsa, edebi sanatlarla dolu bir anlatım varsa biz burada Sebk-i Hindi akımının izlerini görürüz. Sehli Mümteni ve Sebk-i Hindi'ye gidebiliriz. Cevabımız da B şıkkıdır. Aşağıdaki sanatçı eser eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Şeyh Galip'in Alegorik Hüsnü Aşk isimli mesnevisi vardır. Nabi, Hikemi tarzda yani hakimane gazelde ustadır. Hayrabat adlı mesnevisi vardır. Süleyman Çelebi ilk Mevlüdü Vesiletün Necat yani kurtuluşun vesilesi anlamına gelen bu eseri yazmıştır. Peygamber Efendimizin hayatını anlatır. Fuzuli'nin Leyla ve Mecnun'u önemlidir ve diğerlerinden farklıdır. Çünkü burada beşeri aşk değil ilahi aşk vardır.
Baki'nin Siham-ı Kaza diye bir eseri yoktur. Siham-ı Kaza Nefi'ye aittir. Hicivlerini topladığı bir eserdir. Bu yüzden Baki'nin değildir, Nefi'nindir ve cevabımız da B şıkkıdır. Buna göre bilgilerinden hangileri yanlıştır? Birinci şiir Baki'ye, ikinci şiir Enderun'u Vasıf'a aittir. Hemen bakalım. Birinci de Baki demiş, ikinci de Enderun'u Vasıf demiş. Birinci şiir hikemi tarzda şiirler yazan divan şiirine aittir. Baki hikemi tarzda değil ki, hikemi tarz derse bizim gideceğimiz kişi kimdir? Nabi'dir. İkinci şiir Hüsnü Aşk'tan alınmıştır. Hüsnü Aşk'ı yazan kimdir? Şeyh Galip'tir. Bu yüzden yanlış bir bilgi vardır burada. Birinci şiir bir gazelden, ikinci şiir bir mesneviden alınmıştır. A, B, daha sonra C, B. Evet, baktığımız zaman bu bir gazel olabilir. Daha sonra hemen bakalım. İkinci şiir bir mesnevi kendi içerisinde uyaklı mı? A, A, B, B. Evet, doğru. Birinci şiirin şairi Hayriye'yi, ikinci şiirin şairi Zübde-i Adem'i yazmıştır. Evet, Nabi'nin Hayriyesi var. Şeyh Galip'in de Zübde-i Alemisi var. Doğru. 2 ve 3 doğrudur. 1 yanlıştır ve cevabımız da A şıkkıdır. Aşağıdaki eserlerden hangisi Fuzuli'ye ait değildir? Şikayetname, Leyla ve Mecnun, Su Kasidesi, Fetihname-i Kamaniçe, Rindü Zahid. Şikayetname adlı eser bizim ilk mektubumuzdur. Maaşını alamadığı için yazılan bir eleştiri tarzında eserdir aslında. Leyla ve Mecnun diğer Leyla ve Mecnunlardan farklıdır. Çünkü beşeri aşkı değil ilahi aşkı anlatır. Su kasidesinde Peygamber Efendimiz'i övmek için yazılan naat niteliğinde bir eserdir. Rindü Zahid ise aslında bir oğul ve bir babanın ya da bir öğretici ve bir öğrenenin arasında geçen diyalogların anlatıldığı eserdir. Fetihname Kamaniçe Fuzuli'ye ait bir eser değildir. Bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır. Bu şiirden yola çıkılarak mesnevi nazım biçimi ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Evet, bu bir mesneviymiş. A, A, B, B, C, C gibi kendi içerisinde uyaklı olduğunu görüyoruz. Her beyit kendi arasında kafiyelidir. Öyküleyici bir anlatımla oluşturuldu. Mesneviler hikaye ve roman bizim edebiyatımızda yokken bu Türün aslında temsilcisidir. Beyitler halinde yazılır. İkişerli ikişerli yazıldığını gördüm. Beyitler halinde yazılır. Genellikle tunç kafiye kullanıldı. Tunç kafiye demek bir sözcük diğer sözcüğün içerisinde yer alır. Mesela an kelimesi zaman kelimesinin içerisinde yer alıyor. Ama burada böyle bir şey söz konusu değil. Divan edebiyatında öykü türünü karşıladı. Evet, hikaye ve roman ta Tanzimat döneminde edebiyatımıza geldi. Onlar gelmeden önce Mesnevi bu görevi üstleniyordu. Tunç kafiye yoktur, zengin kafiyeler vardır. Bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır. Aşağıdakilerin hangisinde verilen bilgi ile ayraç içindeki şair uyuşmamaktadır? Tasavvufa hiç meyletmemiş, din dışı şiirler yazmıştır. Döneminde Sultan-ı Şuara olarak anılmıştır. Ahenk ve musikiye önem vermiş, İstanbul Türkçesini başarıyla kullanmıştır. Baki ile ilgili bilgiler doğrudur. Nedim 18. yüzyıl şairlerindendir. Lale Devri'nin şaşalı yıllarında İstanbul Türkçesiyle ve sade bir dille şiirlerini yazmıştır. Mahallileşme akımının en büyük temsilcisidir Nedim. Doğru. Şiirleri didaktik özellik taşımaktadır. Bu nedenle öğüt vermek amacıyla oluşturduğu bu şiirlerde sanatsal üslup hep ikinci planda kalmıştır. Divan edebiyatında hikemi tarzın temsilcisidir. Yani hakimane gazelde yazmış, öğütler vermiştir. Sebk-i Hindi tarzını şiirlerinde başarıyla uygulamıştır. Beşeri aşktan ilahi aşka geçişin anlatıldığı Hüsnü Aşk Mesnevisi onun en önemli eseridir. Şeyh Galip'e ait bir eserdir ama hiciv ustasıdır. Hicivlerinde çok aşırıya kaçmış, bu da onun ölümüne neden olmuştur. Divan edebiyatının en büyük kaside şairidir. Hicivlerini Siham-ı Kaza adlı eserinde toplamıştır. Naili değil, Nefi'dir bu. Nefi, hiciv ustasıdır. Şiirleri Siham-ı Kaza'da toplamıştır. Cevabımız da D şıkkıdır. Bu dizelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Evet, bir gazelden alınmıştır. Bakalım A, A, B, A, C, A şeklinde bir gazelden alınmış olabilir. Uyaklanışına baktığımızda. Kelime halinde redif vardır. Buradaki dırlar görev bakımından aynı, ek halinde redif vardır.
Kelime halinde redif yoktur. Didaktik bir şiirdir. Didaktik olabilmesi için öğüt vermesi lazım. Bunu yap, bunu yapma gibi böyle bir şey söz konusu değil. Nazım birimi benttir. Bentler 3, 5, 6 ve daha fazla olan dizelerle oluşur. Ama bu ikişerli ikişerli yazıldığı için bunun nazım birimi beyittir. Bir olay anlatılmaktadır. Bir olay aktarması burada söz konusu değil. Bir gazelden alınmış olması doğrudur ve cevabımız da A şıkkıdır. Bu parçada tanıtılan şair aşağıdakilerden hangisidir? 17. yüzyıl şairlerindendir. Kaside üstadıdır. Kasidelerinde daha çok yergi bulunur. Bu yergilerinde abartılı söyleyişlere yer verir. Kaside nazım biçiminde kendisinden sonraki şairleri de etkilemiştir. 4. Murat döneminde sarayla yakın ilişkisi olan şair, hicivlerinde devlet büyüklerini de eleştirmekten geri durmadı. Hicivlerini topladığı Siham-ı Kaza isimli bir eseri vardır. Kaside ustasıdır. İki dilli şair olarak bilinir. Hem çok güzel över hem çok güzel yerer. Aslında över karşısındakini, kendini de çok güzel över ve çok güzel de yerer. Bu eserlere ve bu özelliklere sahip olan sanatçı Nefi'dir ve cevabımız da C şıkkıdır. Aşağıdaki bilgilerin doğru yanlış değerlendirmelerinden hangisi yanlıştır? Hz. Muhammed ve dört halife için yazılan kasidelere methiye denir. Hayır, methiye yazılan kişiyi yazılan eserde övmek amacıyla yazılır. Yanlış olması doğru. Öğüt verme amacıyla yazılmış mesnevilere nasihatname, pendname gibi isimler verilir. Doğru. Tuyun rubayiden ayrılan en belirgin özelliği tek bir aruz kalıbıyla yazılmasıdır. Evet, rubai 24 farklı aruz kalıbıyla yazılırken tuyu tek kalıpla yazılır. Müstezat her dizesine bir küçük dize eklenmiş nazım biçimidir. O yüzden bir uzun bir kısa, bir uzun bir kısa şeklinde görülür. Rubailer A, A, X, A şeklinde uyaklanan mahlassız şiirlerdir. Yanlış demiş, doğru olması lazım. Uyaklanması, tek dörtlükten oluşması ve mahlassız olması doğrudur. Yanlış demesiyle yanlış bir bilgi vermiştir ve cevabımız da C şıkkıdır.